Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Hanımlar, bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Hijyen. Evlerimizde özellikle tuvaletlerin temizliğine çok dikkat ediyoruz. Sizlerin oylarıyla 2013'ün en iyi yeni ürünü seçilen Bref Power Active Klozet Bloğu hijyenik temizlik ve ferahlık için en büyük yardımcımız. Kolayca esneyip klozetin kenarına takılan Bref, her sifonda devreye giren 4 güçlü etkisiyle tuvaletleri mükemmel şekilde temizlemeye yardımcı oluyor. Özel klor içeriğiyle hijyenik temizlik sağlıyor. Bol köpüğüyle güçlü etki gösteriyor. Kirlerin tutunmasını engellemeye ve kireci gidermeye yardımcı oluyor. Kokusuyla mis gibi ferahlık getiriyor. Bakın, Bref'in özel formüllü güçlü etkisini hep birlikte gördük. Ramazan'da misafirlerimize mahcup olmamak için her sifonda mis gibi ferahlık ve hijyenik temizlik sağlayan Bref'i mutlaka kullanıyoruz. İçimiz hep rahat oluyor.
Yırttık Halil. Hazırlan. Haftaya Kenan geliyor. Nemiz eksik lan bizim Hollywood'dan?
Ne eksik lan ne eksik şu Kıvanç Tatlıtuğ'dan bir mavi lens takınsam koşarlar Hollywood'dan. Bir bıyık koyuversem ay
Neyin eksik? Kaçıranlar ve yeniden izlemek isteyenler için ilk bölüm tekrarıyla bu akşam ATV'de.
Anneciğim bunlara bayılacaksın. Artık bir tarafı pişti, bir tarafı pişmedi derdi yok. Sağlıklı da, için rahat olsun. Yer çekimine meydan okuyacaksın bu arada. İçi de içini açıyor insanın valla. Temizlik takıntını biliyorum ama bir sudan geçirsen yeter.
Karaca Seramika Tencere Seti.
Bak bizim Karaca ne güzel yapmış anne.
Karınca familyası kendi ağırlığının kat ve kat fazlasını taşıyabilir. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familya kendi ağırlığının tam 7 katı suyu taşıyabiliyor.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Hepsi iyi marka fabrikadan halka.
Ramazan'da 1,5 litrelik mis ayran şokta sadece 2 lira 35 kuruşa.
Hepsi iyi marka fabrikadan halka şok.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı? Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak.
Yoksa işim olmaz.
İyi de kızlar, bunları herkes söylüyor. Herkes söylüyor.
Molped onaylatıyor.
Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı.
Budur.
Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Makineniz gider gibi kokuyorsa bulaşıklarınızı böyle bir suyla yıkıyor olabilirsiniz. Finish makine temizleyicinin mavi katmanı yağları temizler, şeffaf katmanı kireci söker. Tertemiz bulaşık makinesi ve bulaşıklar için ayda bir kere Finish makine temizleyici kullanın. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Fakirden bir yenilik daha. Tam tur dönebilen Rotating 360 vantilatör. Fakir Hausgeräte.
Binnur'la Gonca, bir de bingo olunca.
Batuhan Piatti.
Çok titizim ve mutfakta kesinlikle hiçbir hatayı kabul etmiyorum.
Ayol çok titizim diyorsun ama lekeli gömlek giyiyorsunuz Batuhan Bey.
Ne lekesi ya?
Hadi bir görelim. Çamaşırlarınızın lekelerini derinlemesine temizleyen Bingo sıvı deterjan serisi. Üstelik Bingo kendisine o kadar çok güveniyor ki.
Memnun kalmazsanız paranızı iade ediyor.
Gerçekten temizliğin şefi olmuşsunuz siz de.
Şimdi yenilik zamanı.
Şimdi bingo zamanı. Bingo!
Geçen gün bizim mahallede bir vurdum davula. Bizim mahalle, aşağıki mahalle, yukarıki mahalle. Hepsi aynı anda ayakta.
Ben bütün mahalleyi yatağımdan kalkmadan uyandırdım.
Nasıl? Nerede?
Vodafone'luyum ya ben. Yüklüyorum 10 katı dakika kazanıyorum. Harcıyorum yine 10 katı dakika kazanıyorum.
Vodafone'un efsane kampanyasıyla Ramazan boyunca ister yükleyin, ister harcayın, her yöne 10 katı dakika kazanma fırsatını yakalayın. Hayırlı Ramazanlar.
Kapanmadan kazan arka arkaya 5 gün sizlerle. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ve salı. Üstelik aynı saatte. Heyecan, aksiyon ve muhteşem ödüller. Bu heyecan fırtınasını sakın kaçırmayın.
Kamplar, maçlar derken yılda 25-30 kere yurt dışına çıkıyorum. Normalde yurt dışına çıkınca faturalar bir de aşabilir. Neyse ki Vodafone Red var. Türkiye tarifemdeki dakika, SMS ve interneti yurt dışında da aynen kullanıyorum. Merhaba babacığım, nasılsın?
İyiyim babacığım, gösterim vardı. Bugün çok iyi geçti.
Resim çektiniz mi?
Çoktan yükledik internete.
Tamam, ben bakacağım birazdan. İşin sırrı nedir derseniz, İstanbul'da da ekranda Vodafone yazıyor, Berlin'de de. Tam 23 ülkede varlar. Aslında sınırı geçince sınırı bilmek lazım derler ama Vodafone dünya devi. Tıpkı bizim gibi. O yüzden bu avantajları sunsa sunsa Vodafone sunar.
Kerem Gönlüm'ün tercihi Vodafone Red. Yurt dışında siz de günde 9.90'a tarifenizdeki dakika, SMS ve interneti tıpkı Türkiye'deymiş gibi kullanabilirsiniz.
İnternete bile Türkiye'deymiş gibi girmek. Son saniyede maç kazanmak gibi bir şey değil mi?
Tanımadın mı?
Tanıdık tanımadık demeyin. Bu bayram ING'ye gelin. Bayrama özel teklifimizle siz de ihtiyaçları ertelemeyin. Şimdi aylık 0.88 faizli, 88 lira dosya masraflı 10 bin lira kredi ING'de. Kredi yazın, boşluk bırakın, TC kimlik numaranızı yazın, 2205'e SMS gönderin.
Sence de hayatı büyük yaşamanın zamanı gelmedi mi? Büyük bir yatağın olsa ya da muazzam bir villa, garajında dev gibi bir araba, bir de mega ekranlı cep telefonun olsa, yazıları rahat rahat okusan, içerikleri geniş geniş görüntülesen güzel olmaz mıydı? 6.3 inçlik HD ekranıyla yeni Samsung Galaxy Mega. Hayatı büyük yaşa.
Ficus familyası yapraklarının dolgunluğuyla meşhurdur. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familyanın yaprak gramajı %21 arttı. Şimdi çok daha dolgun.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Ne dersem söyle, ne dersem tekrarla. Haydi Donkey haydi, tekrarla tekrarla.
Sevimli arkadaşım Danki sabahla geliyor. Sen söyle, Danki tekrarlasın.
Süpersin Danki.
Süpersin Danki.
Danki çok, çok marifetli. Hikayeler anlatır.
Çok lezzetli bir şey olmalı.
Şarkı söyler, dans eder.
Danki.
Danki.
Danki 59 kupona. Sevimli arkadaşım Danki için ilk kupon bu cuma sabahta.
Dediğimi tekrarla, haydi Danki tekrarla. Binnur'la Gonca, bir de bingo olunca.
Ivana Sert.
Bizim oralarda bir çamaşır suya her yer temizlenir.
Kusura bakma Ivanacığım, o zaman bizimle değilsin.
<laughs> Ivanacığım, burada şartlı şurtlu temizlik var. Görelim.
Mutfağın yağına özel Bingo Ultra çamaşır suyu mutfak.
Ve banyonun kirecine özel Bingo Ultra çamaşır suyu banyo.
O zaman ben de sizinleyim.
Şimdi yenilik zamanı.
Şimdi bingo zamanı.
Bingo!
Fakirden bir yenilik daha. Tam tur dönebilen Rotating 360 vantilatör. Fakir Hausgeräte.
Zaman ne kadar değişirse değişsin, sevgi vermek hep aynı kalmalı. Milango, mutlu etmek mutlu eder.
Hırsız.